İyi günler değerli takipçiler, değerli arkadaşlar. Gebelik döneminde lazer epilasyon uygulanabilir mi diye soruyorsunuz. Öncelikle bunu söylemem gerekli. Lazer epilasyon 20-25 senelik bir tarihi olup daha yeni bir teknik sayılır. Yeni bir teknik olmasına rağmen herhangi bir kötü yan etkileri bulunmamıştır. Neden? Çünkü lazer epilasyon etki şekli kıl köküne etki eder ve yeni kıl köklü kılların oluşmasını engeller. O yüzden bebeğe ve anneye gebelik sürecince herhangi bir zarar olduğu düşünülmüyor. Bizim gebelerimize önerimiz ve aynı zamanda uyguladığımız ihtiyaç olmadığı sürece gebelikte uygulanmaması, eğer yapılacaksa da gebeliğin ilk trimesterinden sonra yapılmasını öneririz. Bunun nedeni bebeğe veya anneye herhangi bir zararı değil. Gebelik sürecinde zaten değişen anne vücudunda, değişen hormonal dengede vücutta, ciltte bir takım lezyonlar oluşmaya yatkın oluyor. Yapılan lazer epilasyonu da bunu artırma ihtimali olduğu için gebelik süresince çok uygulanmamasını gebelere öneriyoruz. Ama ihtiyaçsa tabii yapılabilir. Ya da gebe olduğundan haberi olmamıştır. Anne adayımızın lazer epilasyon yaptırmıştır. Bunun bebeğe herhangi bir zararı olmaz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.